İçten gelmeli.
Tabii tabii içten gelecek. Sizden güzel bir türkü alsak?
Şimdi biraz evvel bir şey sordunuz, hemen oraya ben bir şeyi böyle ilave etmek istiyorum. İnsanlar yaşayarak gerçekten, bir şeyler yaşayarak.
Hı hı.
Yaşamazsanız olmuyor.
Evet.
Ben bir gün Hüseyin Akkuş isminde bir arkadaşım var, bu şeyde Gezunburun diyorlar.
Hı hı.
Orada oturuyordu. Bu duvarların da ilk yıkılma dönemleri.
Evet.
Şimdi Hüseyin Akkuş'tan çıktım, gece saat 12 yarıma geliyor. U-Bahn'a doğru yürüyordum, bir de baktım arkamdan zincir sesleri geliyor ufak ufak.
Aha.
Bu neyin nesidir acaba? Geri döndüm baktım 4 kişiler. Ellerinde zincir, kafaları dazlak.
Ay.
Şimdi bak dedim bunlar hayır alamet değil ama dur bakayım hele. Baktım yanaşıyorlar, hızlı hızlı geliyorlar. Ben usulca tabanları yağladım, kendimi U-Bahn'ın içine zor attım. Allah'tan polis molis vardı, yani kurtuldum onların elinden.
Evet.
Ben bu yabancı düşmanlar için yazdığım bir türkü var, ben onu okuyayım size.
Güzel bir parça, gerçekten dinlemek isteriz.
Dinleyelim hep beraber.
Yaşadığım bir türkü söyleyeyim. Yabancı düşmanı oldu dazlaklar, siyah saçlarımız gitmez hoşuna. Kafayı buldukça hırıltı başlar, uğraşmayın Hans'la boşu boşuna. Bela bunlar insanlığın başına.
Elinde sopası, zinciri hazır. Duvar yıkılınca oldular vezir. Aklı olmayanlar saçını kazır. Şaşıyoruz kipriğine kaşına. Bela bunlar insanlığın başına. Kenteriyim kızıyorum ahmağa. Yürek ister yurda dönüş yapmaya. Korka korka çıkar olduk sokağa. Düştük Almanya'da can telaşına. Bela bunlar insanlığın başına.
Çok güzel, çok değişik bir türküydü.
Ağzına sağlık.
Çok güzel. Sözler de gerçekten yani yerine ulaşıldı.
Ama biraz evvel dedim ya biraz evvel, yani bakın bu işin mektebi falan yok, okulu falan yok ama bir şey var.
<laughs>
O ustaların dizlerinin dibinde oturmak, onlardan feyiz almak, onlarla bir arada kalmak. Bizim şeyde aşıkların okulları yok. Yani halk ozanlarının bir okulu yok.
Tabii.
Bizim okulumuz eskiden usta aşıkların dizlerinin dibiydi. Ama maalesef şimdi o da bitti. Hiçbir tane genç, ben bilmiyorum insan ama bugüne kadar bir tane genç arkadaş gelip de demedi ki bana, Kemter amca, dayı, ya ben şiir yazacağım ama şiir nasıl yazılır acaba?
Şiir yazmanın ustası olmaz.
Soran yok.
İçinden gelen şeydir o.
Soran olmadı.
Soran yok işte.
Soran yok, evet.
Maalesef. Ben bir türkü daha okumak istiyorum.
Hay hay.
Evet tabii.
Sevgili Muhlis Akarsu.
Halkı bundan yaşamış, bundan doğmuş, büyümüş zaten.
Tabii. Tabii tabii.
Evet. Burada da zaten aynı kültürümüzü devam ettirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar biz ama ettirmeyenlere de bir şey diyemiyoruz yani.
Tabii.
Bizim, evet.
Herkes kendi istediğini yapabilir yani.
Evet, evet.
Özgür. Özgür bir ülkedeyiz.
Tabii özgür ülkede yaşıyoruz, evet.
Tabii özgür bir ülkedeyiz. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben 1973'te ben Almanya'ya geldiğimde Hannover'e geldim ben.
O dönemlerde neler yaşadınız?
Hannover ama Hannover bize bayağı uzaktı. Selle diye bir kenti var oranın. Çok şey böyle eski yapıları çok.
Evet.
Böyle bir şey, müze gibi bir yer. Oraya gelmiştim ben. Emin olun geldiğim günden itibaren hiçbir hafta sonu ben evde kaldığımı hatırlamıyorum. Beni mutlaka alırlar, Braunschweig'e götürürlerdi, Hannover'e götürürlerdi, Selle'ye işte o şey var, Stadthagen var.
Evet.
Oraya giderdik, daha uzak yerlere. Bazen son dönemlerde o şeyden ben 86'da şeye gelene kadar, Berlin'e gelene kadar çok büyük konserlere katıldım ben.
Hı hı.
Mahsun abiyle beraber gittiğim konserlerde oldu.
Ne güzel.
Çok güzel bir dönemdi. 86'da ben Berlin'e taşındım. Başta bu arkadaşım olmak üzere İhsan. Hiçbir hafta sonu ben evimde durduğumu, ya benim evim doluydu, ya bu arkadaşlarımın evleri dolu.
Evet.
Bizi mutlaka bir yerlere götürüyorlardı. İhsan Güneş çok güzel, onun bilmediğiniz bir yönü var. Çok güzel çiğ köfte yapar.
Oo, çok iyi.
Şimdi çiğ köfte olunca muhabbet tatlı oluyor.
<laughs> Tabii tabii.
Kilosundan belli değil mi ya?
<laughs>
Şimdi İhsan'ın söylediği gibi, şimdi henüz o bağlar çok kopmuş değil. Fakat bir şey oldu. Gerçek dost olan, yalandan dost olan insanların yüzleri meydana çıkınca biraz arada tabii yani şöyle bir şey, ben hiçbir zaman bunu yapmadım.
Evet, evet.
İhsan Güneş benim gibi düşünmüyor diyerek ben İhsan Güneş elimin tersine gitmedim.
Tabii.
Çünkü bir anadan bir babadan doğan iki kardeş bile aynı şeyi düşünmüyorlar.
Evet.
Gayet doğal. Yalnız bir tek ortak noktamız var. Bir konunun üstünde konuşup anlaşabilmemiz lazım. Dünyada doğru bir tane iki tane doğru yok ki. Ama maalesef insanlar işte bunu da bahane ederek, bu anlaşmamazlıkları da bahane ederek birbirlerimizden biraz uzak düşüyoruz. Belki şey de var yani bunun İhsan Güneş'in biraz evvel söylediği gibi işmiş değil. Mesele iş değil. Yani bizim o zaman işimiz vardı. Ben hem şeyde dokuma firmasında çalışıyordum Berlin'e geldiğimde.
Evet.
Çünkü iş olmayan ev vermiyorlardı. O zaman ev yoktu. <laughs> Geldim ben dokumacıyım dedim. Ben dokuma firmasını aldılar. Halbuki dokumacılıktan falan anlamıyorum. <laughs> Sonra başladılar sırtımda bana iplik taşıtmaya. Taşısınlar. Ama o şekilde ben ev buldum, taşındım buraya. Sağ olsunlar eş dost burada da yardımcı oldular. Ama hiçbir hafta sonu 93'e kadar hiçbir hafta sonu ben evde kalmadım. 93'te nasıl ki bir yanlışlık yaptım. Bunu söylemekte fayda var. Belli bir kanala gitmemek lazım. Belli bir kitle şeyin içinde kapanıp kalmamak lazım. Bazı derneklere ben şey yaptım, çok yakın davrandım. Onlar da neticede sonradan birbirimizden fikir alışverişimiz birbirine benzemediği için mecburen uzaklaşmak zorunda kaldık. İşte o beni üzüyor bazen.
Evet.
Ben diyorum ki aşıklar saz çalıp türkü söylemeli ya. Dernekle mernekle fazla uğraşmamalılar.
<laughs> Bol bol türkü söylemeleri lazım.
<laughs> Gerçi benim çalıştığım dernekler bugüne kadar hep size şunu söyleyeyim. Yani hiçbir zaman Türkiye'mizin aleyhine gerek Atatürk'ümüze gerek bayrağımıza hiçbir yerde yani bunların dil uzatıldığı yerde ben olmadım.
Hı, hı.
Hiç olmam da.
Hı hı.
Ama buna rağmen gene de insanlar işte anlaşmamazlıklar çıkıyor.
Tabii ayrım yapılıyor. O ayrım çok kötü gerçekten.
Maalesef, maalesef, maalesef. Ben çok üzülüyorum ona işte.
Bu ayrım da zaten son dönemlerde çıktı yani moda oldu şeklinde.
Maalesef.
İnsan ayrımı genellikle biz Türklerde var bu. İnsan ayrımı yapıyorlar işte şu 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 diye, çok üzücü bu da.
Ayrım hiçbir zaman güzel bir şey değildir.
Ya.
Tabii.
İnsanlar dünyayı hepsi bir insan olarak onun için.
Tabii tabii.
İnsanları hor görmem. Hangi görüşte, hangi fikirde olursa olsun beni ilgilendirmeyen şey. Ben kendimden sorumluyum.
Evet, evet.
Onun için ayrım kötü bir şeydir tabii. İnsanların arasına nifak sokar. İnsanlar kötülükler de ondan doğar yani. Ne gerek var yani? En iyisi herkes kendi halinde nasıl istiyorsa öyle yaşasın.
O zaman şimdi hemen sizden türkü alalım.
Hay hay.
Programda dediğim gibi 3. bölüm ağırlıklı olarak türküler, sohbetle açtık programımızı. Şimdi türkülerle devam edelim.
Ben bir reçete yazdım. Eğer bunu gerçekten insanlarımız uygulayabilirlerse doktor reçetesi gibidir. <laughs> Ama uygulayamazlarsa kendileri bilir. Uygundur. Bütün insanlara bir çift sözüm var. İnsan sevgisine batın kurtulun. Stres denen çağın canavarını bir derin deryaya atın kurtulun. Atın kurtulun, atın kurtulun. Bir derin kuyuya atın kurtulun, atın kurtulun, atın kurtulun. Cahillerden kamil olmuyor haşa. Güvenme kardeşim toprağa taşa. Gel kardeş kendini hiç yorma boşa. Hayırsız malları satın kurtulun, satın kurtulun, satın kurtulun. Faydasız malları satın kurtulun, satın kurtulun, satın kurtulun.
Hep sizi üzüyor, hiç durmuyorsa, insanlığa doğru yol bulmuyorsa, öz evladın sana yar olmuyorsa, yedel yabancıya katın kurtulun, katın kurtulun, katın kurtulun. Yedel yabancıya katın kurtulun, katın kurtulun, katın kurtulun. Etmeyin ahbaplık kötüyse huyu, iki yüzlülerin içilmez suyu. Yüzüne gülüp de kazarsa kuyu, yalancı dostlara çatın kurtulun, çatın kurtulun, çatın kurtulun. Yalancı dostlara çatın kurtulun, çatın kurtulun, çatın kurtulun. Kenteriyim her kusura bakmayın, yanlış insanlara sahip çıkmayın. Usananlar çevrenizi yıkmayın. Bir derin uykuya yatın kurtulun, yatın kurtulun, yatın kurtulun. Bir sonsuz uykuya yatın kurtulun, yatın kurtulun, yatın kurtulun.